Selamlar. Bu videoyu Osmo Action 3 için bir anlamda test videosu olarak yapmaya karar verdim. Tamamen test sonuçları içerecek. Şu anda bu videoda zaten yine Osmo Action 3 ile çekiliyor. Ses de zaten dahili mikrofondan geliyor. Bu videoyu özellikle çekmemin sebebi Osmo Action 3 için tüm dünyada söylenen bazı söylentiler dolaşıyor şu anda. Yurt dışı özellikle YouTuber'lar arasında. Sensöründe problem olduğu, bu sebeple netleme yapamadığı konusu konuşuluyor. Hani bunun bir çamur da olma olasılığı var ama tabii ki netlemede problemi yaşadığı bir gerçek. Yine de bu videoyu çekmemin sebebi en azından bir siz de izleyin, netleme yapıp yapmadığını bir görün. Hep beraber görelim. Şöyle bir yakın çekim yapıyorum. İşte bisiklet sürüşü yapacağım zaten, onu da ekleyeceğim. Onun dışında dinamik aralığına bakalım, görüntü sabitlemesine yine bakalım. Elde yürüyüş yaparken uzak mesafe netlemesine bakalım, yakın mesafe netlemesine bakalım. Yani bu videoda daha çok Osmo Action 3 satın almayı düşünenler için netleme testleri yer alıyor. Hadi isterseniz hep beraber videoya geçelim. Hadi. 4K 60 elde çekim. Standart açı. Aşağı yukarı aramda 40 santimetre kadar bir fark var. Hadi gel babacığım, gel. Hoppala hoppala hoppala. Kalk bakayım. Kalk bakayım. Kalk bakayım. 40 santim fark var aramızda. Gel bakalım babam. Tam arkada da güneş var. En azından dinamik aralığa da bakmış oluruz. Seslere de bakarsınız. Şu an güneş karşıma aldım ben. Netliğe de bakarsınız. 40 santim. Gel babacığım.
Evet, şu an standart açı ortalama 40 santim diyebilirim şu andaki uzaklığa. Standart açı ile 40 santim. Şöyle yapayım tam 20 santim. 20 santimden de aşağı düştüm şu anda. Ortalama tam bir karış. Şu anda tam bir karış mesafeden çekiyorum. Tam bir karış mesafe. Yani 20 santim. 40 santime aldığımda çok daha net çıkacaktır büyük olasılıkla. Şöyle yapalım. Geniş açı 20 santim. Şu an 11-12 santim ya var ya yok. Vardır ya. Şu an 10 santim diyelim buna. Evet ve ultra geniş açı. 10 santim. 10 santimden de yakın şu anda. 5 santime doğru, aşağı yukarı 5 santim var şu andaki açı. Evet, şu an kamera tutucum kırıldı. Gördüğünüz gibi kırık şu anda parça. Kırık bir şekilde çekmeye çalışacağım görüntüyü. Zira elimde yedek yok. İp de yok bağlamak için. İnşallah düşmez.
Galiba şuradan gitmem gerekiyordu. Evet, şu an ormana geldim. Ormanda çekim yapıyorum. Daha iyi gözükebilir diye düşündüm. Burası iniş çok sert. Biraz yavaş inmem lazım. Diğer taraftan bisikletler geldiği zaman sorun olur çünkü. <laughs> Buradan da bakıyorum. Devam edelim. Bisiklet elektrikli olduğu için 27 kilometreyle gidiyor. Daha fazla çıkamıyor. 25'e düştü. Yol size düz gibi gelebilir ama oldukça engebeli olduğunu söyleyebilirim. İnanılmaz şekilde sallanıyor şu an kamera ve gidon. 4K 60 kare saniye Rocksteady açık. Çok da geniş açık. Şöyle bakın, geldiğim yerden gideceğim. Size keçileri göstereyim. Burası hayvan parkı. Evet, bakın belki görebiliyorsunuz şu anda. Hepsi yatıyorlar. Yerdeler. Bisikletten ineyim ve öyle göstereyim sizlere. Tamam. Ben yine de düzelteyim diye. Şu an saatte 27 kilometre hızla gidiyorum. Daha hızlı gitmeyi çok isterdim. Eyvah, çamur var. Daha hızlı gitmeyi çok isterdim ama elektrikli bisiklet gitmiyor. Daha yan gözüküyor. Yol çok bozuk. Gerçekten çok bozuk. Düz gibi gözükebilir ama gerçekten bozuk.
Şuradan değil. Şuradan gireyim. Oo, 28.